Merhaba, ben Esen Ozay. Uluslararası İlişkiler Ofisi'nde öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. İYTE'deki işimden arda kalan zamanlarda e, hayvanlarla ilgileniyorum. E, müziğe ilgim var. Dayılarım müzisyen. Bu nedenle biz küçük yaştan beri e, konservatuar çevresinde büyüdük sayılır. Ben ilkokul sonrası piyanoya başladım. Ama piyanoda çok rekabet olduğu için ben de konservatuvarda devam etmeyi düşündüğüm için beni flüt bölümüne aldılar ve kursiyer olarak amatör bir şekilde flüte o şekilde başlamış oldum. Lise hayatımda çeşitli etkinliklerde flüt çalarak geçti. Bir de gitara başladım. O daha çok yeni. Ben küçükken müzisyen olmak istiyordum. Hatta Paris Devlet Konservatuvarı'nın fotoğraflarını çalışma masama asardım. Ama e, hayat farklı kapılar açtı ve bu bir hobi olarak kaldı sadece. Bu doğrultuda da evet, sadece boş zaman değerlendirmek için değil, bu tutkumu özlediğim zaman da zaman yaratarak çalıyorum. Sanatın e, tüm dallarının birbiriyle iç içe olduğu zaman birbirini çok beslediğine inanıyorum ben. Müzik, e, görsel sanatlar, plastik sanatlar, e, performans, hepsi. Bu yüzden ben fotoğraflarımı çekerken aynı zamanda bir enstrüman çalmanın verdiği duygusallık ve empati e, ve o bağ kurma duygusu fotoğraflara da yansıyor. Hayat bizi nereye götürür bunu bilemiyorum. Gerçekten hayat sürprizlerle dolu. Bu yüzden bu bir hobi olarak şu anda devam ediyor ama ileride bunu geliştirmek istiyorum. E, profesyonel bir müzisyen olamasam bile hobi olarak daha profesyonel eserler çalmak isterim.